E, altın biliyorsunuz Ünye'de. E, altın deyince akla Yaman Kuyumculuk ve Mücevher geliyor. Şunu söyleyeyim. Yani buradaki bunu söylemdeki bağ, e, bağlamım şu. Yaklaşık e, bir yıldır, hatta iki yıla yakın bu objektifin karşısında, e, arkasında da aslında kameranın arkasında daha güzel yürekli bir kardeşim var, Yücel kardeşim. Birlikte e, piyasalara renk vermeye çalışıyoruz. Renk vermekten kastım e, insanların e, daha e, verimli, daha donanımlı ve e, doğru kararlar verip onları mutlu edecek e, bilgileri buradan paylaşmak istiyoruz. Bu da onlara renk katıyor. Yüzündeki gülücükler insanın e, muhakkak ki e, insana renk katar. Bu bağlamda baktığımızda bir buçuk yıldır haklı olarak ufak bir gurur yaşıyoruz. E, ne, nasıl bir gurur? Bir buçuk yıldır söylediğimiz tüm yorumların yüzde doksan dokuzu diyebiliriz ki yüzde doksan sekiz deme bir ihtimalimiz bile yok. Tamam, bizi dinleyen dostlarımızın hepsi kazanmıştır. Kazandığı için de bize bu ayrıca mutluluk veriyor. Bundan sonra da tabii ki bu süreçte bu haftaki süreci değerlendirebiliriz. Şöyle değerlendirelim. Daha önceki haftalarda verdiğimiz röportajlarda şunu belirtmiştik. Demiştik ki, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kardeş e, firmamız ondan sonra, e, Ünye Flash F M'de pazartesi günü şunu söyledim. Bu hafta altında hafif bir yükselmeyi bekleyeceğiz ve bekleniyor demiştim. Pazartesi gün haftaya bakış e, daki e, röportajımızda ve bundan önceki röportajlarımızda şunu da söylemiştik. E, tamamen altının yukarı ivme gideceğini ve son zamanlarda da bunu hepimiz görüyoruz. Bu bağlamda baktığımızda şöyle söylemiştik. Burada altın bir dönem, bir süreç bekleyeceğini daha önce belirtmiştik. Ama artık altın hafif ayağını frenden aldı, gaza yüklenmeye başlıyor ve de önümüzdeki hafta biraz daha hızlı bir şekilde hareket edeceğini düşünüyorum. Yani geçtiğimiz pazartesi günü bin, yani pazartesi günü biz hafta sonundayız. Şu an cuma diyelim. E, cuma cumartesi e, babında ama pazartesi gün altın bin yüz yirmi ile e, piyasaya girdi. Ama bu pazartesi, önümüzdeki pazartesi bin yüz elli bin yüz elli beş bandında açacağını tahmin ediyorum ve yukarıları da vardır diye düşünüyorum. Ama baktığımızda şöyle bir şey var, pardon. Ee, yani altın e, yine piyasa koşul şartlarında ben ne bekliyorum? Bundan sonrası ne olacak? Orta vadede ne olacak? Uzun vadede ne olacak? Orta vadede altın yine buralarda birazcık, çok fazla değil. Ben geri noktasına gelince geri geleceğini tahmin etmiyorum. Artık buralarda altın oturdu ve bundan sonrasında yukarı doğru e, bir hareket bekliyor. Önümüzde e, e, İstanbul Altın Dünya Fuarı var. iki bin yirmi üç e, Ayın on altısında başlıyor. E, Mart on altısında. Bunun da tabii ki dünya e, biliyorsunuz İstanbul'a akacak. Biz de tabii ki burada olacağız. Ee, İstanbul Fuarı var. Artı bunun yanı sıra e, şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüzde dediğiniz gibi seçimler var. Ee, bunun yanı sıra dünyada ekonomik bir kriz var. Hepsini birleştirdiğimizde baktığımızda altının yine fiziki anlamda en doğru yatırım olduğu için yatırımcısı e, biraz daha e, buraya bir yatırım akışı olacağı için fiyatların yukarı doğru gideceği gözle görünür bariz bir <clears throat> barizdir. Ve burada e, geri gelme noktasını ben asla ve asla şöyle bir şey diyeyim. Altını çiziyorum. Hiç kimse altının daha düşeceğini hayal etmesin. Altın en dip göreceği rakamlar bin yüz yirmi idi. Benim nezdimde ben bunu daha önce yine söylemiştim. bin yüz yirmileri gördü ama şöyle bir şey söyleyeyim. Buradan tekrar daha büyük hamleler olabilmesi için bir tık daha geri gelir mi? İnanın ona ihtimal vermiyorum da hadi o, o böyle bir ihtimallerin dışında e, ka, e, belki hani mucizeler olur diye düşünüyorum. Geri geldiğini düşünürsek bile o geri gelişin sıçraması çok yüksek olacak. Ben bundan sonra altın e, kısa vade ve uzun vadede çok hızlı bir hareket göstereceğini e, inanıyorum. Çünkü bütün ivmeler bunu gösteriyor. Bütün <clears throat> raporlar bunu gösteriyor, grafikler bunu gösteriyor. Şu an altın e, yatırımcısına çok büyük bir e, şu an e, destek noktasında diyebilirim. E, bugün yine her zamanki söylediğim bir şey var. Altına e, T L'de kalanların altına yatırım yapması noktasında kesinlikle tavsiyelerim devam ediyor. Bunlar tabii ki bir öneridir. Kesinlikle bir e, tavsiyedir. Pardon, bunlar bir tavsiye niteliği gerek şey yapmaz. Önerimizdir. Tabii ki bunlar e, ister istemez biz şu ana kadar haklı olarak e, yani söylediğimiz tüm yorumların tutması ve karşı taraftaki insanların mutluluklarını bizimle paylaşması, bizi izleyenlerin, bizi takip edenlerin e, ve orada e, bu bizim e, söylemlerimizden sonra hareketlerini bizim söylemimiz doğrultusunda e, yönlendiren dostlarımızın ve müşterilerimizin haklı e, gördüğü, onların yüzündeki tebessümü gördüğün, görünce biz tabii ki haklı olarak biz de mutlu oluyoruz, gurur duyuyoruz. Bu vesileyle de altın asla, yine söylüyorum, yine güzel yerlere e, gelecek. Tabii ki isteriz ki her şey yerinde olsun. Hiçbir şey e, <clears throat> şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bunun çok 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 yukarı gitmesi bizim Türk parası veya bizim T L'mizin e, değer kaybetmesi anlamına geliyor ama yani buradaki bu tabii ki bizi üzüyor. Bizi ezen tarafı ama tabii ki ne yapacağız? Bizim üreticimiz, bizim halkımız e, ona, burada ne yapması lazım? Parasını muhafaza etmesi gerekiyor. Nasıl? Türk e, diğer e, emtiaların karşısında bizim paralı Türk T L'mizin ezilmesini görünce ister İster istemez en doğal, en rahat nasıl ben de paramı koruyabilirim, e, paramı nasıl e, sağlama alabilirim düşüncesiyle e, altına e, tabii ki yöneliyor. Bu da tabii ki gelecek için e, güzel şeyler e, hayal eden, onlar için, çoluk çocukları için, e, ailesi için yatırım yapan herkes için altın biraz daha şu an e, tabii ki ticaret yapmayıp birikim yapanlar için en doğru karardır.